Gizemli Ormanın Fısıltıları. Bir varmış, bir yokmuş, yemyeşil ağaçların gökyüzüne uzandığı, yaprakların hışırtılarıyla dolu, kuşların melodilerle süslediği büyülü bir orman varmış. Bu orman, halk arasında gizemli orman olarak bilinirmiş. Çünkü ormanın derinliklerinde, sadece geceleri duyulan ve rüzgarla fısıldayan sesler varmış. Küçük bir köyde yaşayan Cesur adında bir çocuk varmış. Cesur, adının hakkını veren cesur bir çocukmuş. Ama onu diğerlerinden ayıran bir şey daha varmış. Merakı. Orman hakkında anlatılan tüm hikayelere hayranlıkla kulak kabartırmış ve her gece o fısıltıları duymayı hayal edermiş. Bir gün, Cesur ormanın kenarında oynarken, yere düşmüş eski bir harita bulmuş. Bu harita, ormanın derinliklerindeki bir yeri işaret ediyormuş. Haritanın köşesinde ise eski bir yazı ile şu cümle yazılıymış. Ormanın kalbi, sırları ortaya çıkarır. Cesur, bu haritayı eline aldığında, içinde bir şeylerin değiştiğini hissetmiş. Kalbi hızla atmaya başlamış ve bu maceraya atılmak için dayanılmaz bir istek duymuş. O akşam, annesiyle vedalaşıp, bir çanta hazırlamış ve güneş batarken ormanın derinliklerine doğru yola çıkmış. Ormanın içinde yürüdükçe, ağaçların gölgeleri büyüyüp uzanmış ve fısıltılar daha belirgin hale gelmiş. Bu fısıltılar, sanki Cesur'a yolu gösteriyormuş gibi yankılanıyormuş. Cesur, Cesur, diye yankılanan sesler, onu daha da derinlere, daha önce kimsenin gitmediği yerlere yönlendirmiş. Gece karanlığı çöktüğünde, Cesur kendini devasa bir ağacın önünde bulmuş. Bu ağaç diğerlerinden çok daha büyük ve yaşlıymış. Kökleri toprağın derinliklerine uzanıyor ve gövdesi gökyüzüne kadar çıkıyormuş. Ağaç, gizemli bir parıltıyla ışıldıyor ve hafifçe titreşiyormuş. Cesur, ağacın dibine oturup dinlenmeye karar vermiş. Gözlerini kapattığında, fısıltılar artmış ve bir şarkıya dönüşmüş. Şarkı, eski bir efsaneyi anlatıyormuş. Bu ormanın, bir zamanlar büyülü yaratıkların yuvası olduğu, ancak bir gün insanların bencilliği yüzünden bu yaratıkların ormanın derinliklerine saklandığı anlatılıyormuş. Ormanın kalbi ise bu yaratıkların güçlerinin kaynağıymış. Cesur, bu efsaneyi dinlerken uyuyakalmış. Rüyasında, ona rehberlik eden bir ışık görmüş. Işık, onu ormanın en gizli yerine, devasa bir mağaraya götürmüş. Mağaranın içinde, parlayan bir kristal kalp varmış. Cesur, kalbi eline aldığında, tüm orman aniden aydınlanmış ve gökyüzü parlak bir maviye bürünmüş. Bu sırada, ormanın derinliklerinde saklanan yaratıklar uyanmış. Onlar, Cesur'un cesaretini ve saf kalbini görmüşler. Orman yeniden canlanmış, çiçekler açmış, kuşlar cıvıldamış ve fısıltılar kesilmiş. Artık orman fısıldamak yerine neşeli şarkılar söylüyormuş. Cesur, elinde kristal kalple köyüne geri dönmüş. Orman ona bir sır daha vermiş.
Bu kalp, köyü koruyacak ve herkesin içinde saklı olan iyiliği ortaya çıkaracakmış. Cesur, bu sırrı sadece sevdikleriyle paylaşmış ve kristali köyün merkezine yerleştirmiş. O günden sonra, gizemli orman fısıldamamış. Ama herkes Cesur'un bu macerasını anlatır olmuş. Ve Cesur, her gece yatağına uzandığında, ormanın kalbinin hala onunla olduğunu bilerek huzurla uykuya dalarmış. Gizemli orman, sırlarını Cesur'la paylaşmıştı. Ama kim bilir, belki de ormanın kalbi hala başka macera perestleri bekliyordur.